Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray, genç savunma oyuncusu Işık Kaan Arslan'ın Boluspor'a transferini resmen duyurdu. yirmi üç yaşındaki futbolcu, Galatasaray A takımı formasıyla iki kez sahaya çıkarken, daha önce Ergene Velimeşe, Sarıyer, Fethiyespor ve Vanspor gibi kulüplerde kiralık olarak görev yaptı. Kulüp, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, Işık Kaan Arslan'ın Boluspor'a transferi konusunda anlaşmaya varıldığını belirtti. Bu hareket, Galatasaray'ın kadrosunu yeniden yapılandırma ve yeni sezon öncesinde takımını ayarlama çabalarının bir parçasıdır. Kulüp, kadrosunu güçlendirmek ve bir sonraki dönem için hedeflerine ulaşmak amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Transfer dedikoduları futbol dünyasını sarsıyor ve Galatasaray bu spekülasyonların merkezinde. Türk kulübünün dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri olan Neymar'ı transfer etmekle ilgilendiği haberi, taraftarlar arasında büyük bir beklenti yarattı. Brezilyalı oyuncunun Al Hilal'dan ayrılma ihtimali göz önüne alındığında, Galatasaray'ın onun transferini garantilemek için yoğun bir çaba içerisinde olduğu belirtiliyor. Bu transfer gerçekleşirse, takım uluslararası arenada daha da güçlü bir hale gelebilir ve Süper Lig'deki rekabeti artırabilir. Eğer transfer gerçekleşirse, etkisi büyük olacak. Neymar'ın Barcelona ve Paris Saint-Germain gibi kulüplerle elde ettiği başarılar, Galatasaray'ı Avrupa'da yeni bir seviyeye taşıyabilir. Kulüp yönetimi bu büyük hareketi gerçekleştirmek için yoğun bir şekilde çalışırken, taraftarlar Brezilyalı yıldızı Galatasaray formasıyla sahada görmek için sabırsızlanıyor. Neymar'ın oyun tarzı ve kişiliği, Galatasaray'ın mevcut kadrosuna büyük katkı sağlayabilir. Teknik becerileri, sürati ve yaratıcı oyun anlayışla tanınan Neymar, özellikle karşı hücumlarda ve set oyunlarında fark yaratma kapasitesine sahip. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray'da, Neymar'ın bireysel yetenekleri ve saha içindeki vizyonu, takımın hücum gücünü artırabilir ve rakip defansları zor durumda bırakabilir. Ayrıca, Neymar'ın liderlik özellikleri ve deneyimi, genç oyuncular için değerli bir mentorluk rolü üstlenebilir, bu da takımın genel performansını ve moralini olumlu yönde etkileyebilir. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Son iki sezon, Neymar'ın futbol kariyerinde büyük bir etki yarattığı dönemler oldu. iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarında Paris Saint-Germain'de sergilediği performans, onun ne denli yetenekli bir oyuncu olduğunu bir kez daha kanıtladı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Lig birde ve Avrupa sahnesinde etkileyici performanslar sergileyen Neymar, takımının hücum gücünü önemli ölçüde artırdı.
iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda ise Al Hilal'a transfer olduktan sonra da üstün oyununu sürdürdü ama yeni bir kulüpteki ilk sezonu onu daha da motive etti. Her iki sezon boyunca Neymar, sadece gol ve asistleriyle değil, aynı zamanda yaratıcılığı ve saha içindeki zekasıyla da dikkat çekti. Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, Neymar'ın bu yüksek performanslı oyun stili, Okan Buruk'un yönetimindeki takıma büyük katkı sağlayabilir. Galatasaray'ın hücum hattına dinamizm ve yaratıcı bir dokunuş getirecek olan Neymar, rakip defansların korkulu rüyası haline gelebilir. Ayrıca, deneyimi ve liderlik özellikleriyle genç oyunculara mentorluk yaparak takımın genel başarısını artırabilir. Neymar'ın hücumdaki yetenekleri, Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası arenada daha da güçlü bir rakip haline gelmesini sağlayabilir. Galatasaray taraftarları, Neymar'ın takımınıza katılması hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Bu transfer gerçekleşirse, Brezilyalı yıldızın sahadaki performansı ve etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Neymar'ın yetenekleri ve tecrübesi, Galatasaray'ı uluslararası arenada nasıl bir seviyeye taşıyabilir? Onun hücumdaki yaratıcılığı ve liderlik özellikleriyle takımın başarısına büyük katkı sağlayacağına inanıyor musunuz? Ayrıca, Neymar'ın Galatasaray'daki performansını nasıl değerlendirirsiniz? Onun Süper Lig'deki rekabeti ve Avrupa'daki mücadeleleri nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Bu büyük transferin gerçekleşmesi halinde, Neymar'ın takımın oyun stratejisine nasıl uyum sağlayacağı ve sizin beklentilerinizi karşılayıp karşılamayacağı hakkında görüşlerinizi paylaşın. Taraftarlar olarak, bu heyecan verici gelişme hakkında sizin de düşünceleriniz bizim için çok değerli. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.